Evet.
Nasıl bir şeydir ya?
Şimdi yemek bakacağız. O baklava var.
Baklava her yerde var.
<laughs> Ama o çok bir şey görünüyor.
Steak var burada.
Burada istiyor mu?
Burada ne var?
İstemiyor mu burada? Ama işte ay bak. Ay insan gibi be. İnsan gibi.
Sen neredeler? Liman balık evi.
Evet, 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 evet.
Şu aradaymış.
Buraya mı?
Oturun diyorlar bakalım. Eğer varsa.
Evet.
Burada bira da vardır, müzik de var. Oh.
<laughs>
Vallahi güzel. Abi şuraya oturalım mı?
O rakı da var. Başka yer yok. Burada
Böyle alabilirim böyle. İsterseniz şurası da var.
Çok dışarıda kalıyor orası ya.
Yani havadardır, isterseniz böyle de oturabilirsiniz.
Nereye sen şu?
Burada olur, burada da olur. Fark etmez.
Tamam, buraya oturalım.
Tamam.
Olur mu?
Olur. Evet. Bu da işte. <laughs> Şarkı var.
Oo.
Evet arkadaşlar, şimdi biz yemek yiyeceğiz.
<laughs> Evet, balıkçıya geldik.
Şimdi bekliyoruz.
Tamam.
Evet, Yunan geldi.
Hmm.
Başkası halı bekliyor.
Evet.
Başka yemek halı bekliyoruz. Şimdi Gunan geldi.
Ama daha bira gelecekti ya.
Evet.
Neyse. Susadım ya.
Evet. Aa, niye? Getirmiyor.
Bakalım bu nasıl?
Hmm. Bu midye değil mi?
Midye ha.
Aha. Çok güzel.
Hı hı. Hı hı. Tuzsuz ama ya. Bu da.
Bu ne?
Sos.
Hmm. Bu soğan var.
Sarımsaklı da.
Hadi sonra içecek.
Bizim içecekler vardı ama.
Duyamıyorum.
Oldu.
Evet. Şimdi başka yemek geldi. Bundan köfte. Burada bulgur var. Bu bulgur değil mi?
Hı hı.
Hmm.
Güzel görünüyor ama.
Hmm. Hı. Güzel.
Bu et mi senin mi?
Hı?
Bu senin mi?
Benim.
Hmm.
Hmm, bu da hamsi ya. <laughs>
Hamsi değil, papalina.
Papalina ama hamsi gibi.
Evet, onun.
Hmm. Bu köfteyi böyle yapayım. Böyle yapayım köfteler. Biraz soğan. Nasıl istiyor ben öyle oldu.
Aa, tabii ki nasıl istiyorsan.
Ne istiyor ben böyle yapayım. Boş ver başka insanlar. İşte böyle. Hmm. Hmm. Bu da midye değil mi?
Aha.
Bu midye, bu köfte, bulgur var. Bundan ne baby?
Papalina.
Papalina. Hamsi gibi. Papalina da böyle hamsi gibi. Hmm. Ama güzel. Yapıyor. Sevdim. Allah burada bira var bu. Hı hı. Tamam. Afiyet olsun.